Sen burada mıydın? Ben de seni arıyordum. Çay içer misin?
Yok canım, yeni içtim ben.
İyi peki. O zaman gel yukarıda bilardo oynayalım.
Ama işim var Cemal, görmüyor musun?
Ne işi ya? Sen neye bakıyorsun öyle? Büyükelçilikle ne işin var?
Bir teklif var da.
Ne teklifi?
Ben ekibe gelmeden önce Londra Büyükelçiliği'nde koruma görevine başvurmuştum. Engin Müdür söyledi. Yazı göndermişler. Benim de adım geçiyor.
Ha, ben de bir şey sandım. E teşekkür edip kalkmışsındır nasıl olsa.
Düşüneceğim dedim.
Anlamadım, neyi düşünüyorsun?
Mesleğim, kariyerim için iyi bir fırsat. Düşünmek istedim. Buna bir itirazın mı var?
Yok canım. İtiraz eder miyim ben, ne haddime? Ben kimim ki zaten?
Cemal ne alakası var ya? Of.
Emin misin? İstersen sana kahve yapabilirim.
Sağ ol, içmeyeceğim.
Senin derdin var. Kadın meselesi. Nereden görsem anlarım. Bana anlatabilirsin.
Anlatacak bir şey yok. Sen işine bak.
Burada ne işimiz olabilir? Bekliyoruz.
Hoparlörü ver.
Efendim.
Alo, ben Caner Kaptan. Çok zamanım yok. Gel senin işi görüşelim.
Yani ne diyeyim bilemedim Ezgi'cim. Şimdi bir yandan çok güzel görev. Böyle fırsatlar da insanın karşısına öyle kolay çıkmaz.
Yalnız iyi düşünmen lazım. Öyle bir iki aylığına gitmeyeceksin sonuçta. Gittin mi en az birkaç yıl oradasın.
Yani Engin Müdür'le konuştuğumdan beri düşünüyorum. Ama bir karar veremedim. Yani siz varsınız. Cemal var. Zaten konusunu açar açmaz bozuştuk onunla.
Ee, canı sıkılmıştır, ne yapsın? Haksız mı?
Evet tabii gitmeni istemiyordur. Yani ben de istemem şahsen. Ne güzel ekibe alıştın. Burada da bir düzenin var ama karar senin tabii. Ben iyice düşün derim.
Düşün düşün.
Mesut, çıkmanız lazım. Olga ve Cemal kaptanla buluşmaya gittiler. Ezgi, sen de fırla.
Tamam usta.
Baş üstüne müdürüm.
Sıkma canını, konuşuruz yine.
Hı hı.
İyiyim anne iyiyim, merak etme. Operasyondaydık. O yüzden kapalıydı telefonum. Ne operasyonu mu? Operasyon işte anne, ne yapacaksın? Meraklanma. Yok şimdi görüntülü arayamam, merkezdeyim. Olmaz. Yok yok gerçekten müsait değilim. Ben sonra seni ararım, tamam mı? Yok merak etme anne, iyiyim. Tamam mı canım? Sen de dikkat et kendine. Hadi öpüyorum. Uf.
Söyleseydin keşke Hakan ya.
Boş ver şimdi, ne lüzumu var ya. İyi oldum bilsin yeter.
Sen bilirsin. Düzelteyim mi yastığını falan, iyi misin?
<clears throat> İyiyim iyiyim ya. Rahatsızım ama yastıktan değil.
Niye? Ağrın falan mı var?
Burada böyle bir işe yaramadan yatmak canımı sıkıyor. Bizimkiler dışarıda adamların peşinde. Ben kolumu bile kaldıramıyorum baksana.
Kaldırma zaten Hakan. Hastanedesin, ameliyat geçirdin, dinlenmen lazım. Ayrıca alındım biraz. Sen sıkılma diye hep yanındayım. Benden de mi sıkıldın?
Saçmalama. Asıl sen olmasan çok zordu. İyi ki varsın.
Sen de, iyi ki.
Gel canım.
Biriyle geleceğim demedin bana. Kim bu?
Erkek arkadaşım.
Ne oldu? Sorun mu olduk senin için?
Ondan değil. Olga'yı tek bekliyordum. Şaşırdım biraz.
Ee, ne yapacağız yani? Kovacak mısın bizi?
Olur mu canım? Buyurun geçelim tekneye.
Gel canım.
Sıkma canını. Kaptan huylanmasın diye tutmuştur elini.
Yok abi sorun değil.
Emin misin? Bana sanki biraz gıcık oldun gibi geldi.
Ne zaman?
Bana kalırsa hemen şimdi.
Şimdi olmaz. Yarına anca hazırlanırız.
Peki, öyle olsun. Yarın buradayız. Ödemeyi nasıl yapacağız?
Parayı tekneye binmeden önce alırım. Ve tamamını peşin isterim.
Parayı dert etme. Bir an önce kaçalım yeter.
Tamam da bu acele niye?
Orası seni ilgilendirmez kaptan.
Şimdi tekneye bindiler. Kaptanla konuşuyorlar.
Tamam. Bir sıkıntı olmadıkça sakın müdahale etmeyin ha.
Kaptan bizi Tosun'a götürecek. Adama bulaşmak yok, tamam mı?
Tamam baba.
Romanya'da nereye bırakacaksın beni?
Tulça limanına bırakırım. Bu arada senin bir Vitali vardı, ne oldu ona? Adam öldü diye kıyameti koparmıştın.
Kıyameti Vitali için kopartmadım. Ondan çoktan ayrılmıştım zaten. Ama arkamdan iş çevirdiler. Adımı korumak için intikamını aldım. Artık benim için sadece Cemal var.
Abi öptü mü Cemal'i? Ben yanlış görmedim değil mi?
Hmm, bilmem, dikkat etmedim.
Benden haber bekleyin. Yarın ararım. Detayları konuşuruz.
Tamam, görüşürüz.
Gel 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 hadi.
Tamam artık yapışma. Adam bakmıyor.
Olsun. Zor inandırdık adamı.
Mesafe bırakıyorum abi. Çok yaklaşmayacağım.
Aynen aynen bu mesafeyi. kırk beş kırk dörtten kırka. Kaptanı takibe aldık baba, devam ediyoruz.
Tosun'la ilgili bir şey söyledi mi?
Yok abi. Lafı bile geçmedi. Sadece nasıl kaçacağız onu konuştuk. Yarın bekliyor bizi.
Nöbet sabaha kadar sende, tamam mı? Olga'yı ararsa falan haberimiz olsun.
Tamam abi.
İyi, ben arabadayım hadi.
Ben ne olacağım?
Geç eve, neyi bekliyorsun?
Tek başına mı kalacağım?
Uzatma hadi git. Ne oldu? Bu surat ne?
Yok bir şeyim. Görevinin başına dönsen.
Bak teknede olanlara bozulduysan aniden oldu. Hem o beni öptü. Gizli görev biliyorsun.
Cemal ne anlatıyorsun ya? Hı? Çocuk muyum ben? O saçma sapan kadından mı kıskanacağım seni yani?
E, bu kıskanmamış halin mi?
Mesut abi bekliyor, izin verirsen.
Hadi, hadi kızım hadi.
İyi tamam git. Bir dövmediğin kaldı zaten.
Hadi, hadi.
Geldim abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.